Konuşmamız lazım.
Çabuk toparlanmışsın. Aferin.
Murat aradı sabah, ultrasona gidelim dedi. Başka şeyler de var.
Şaşırmadım. Beklenen hareketler. Sana o gece de söylemiştim.
Bu işin artık kaçarı kalmadı.
Peki bunları bana niye anlatıyorsun?
Çünkü hamile olmadığımı bir tek siz biliyorsunuz.
Ve sen o çocukça planınla benimle işbirliği yapma şansını çoktan kaybettin.
Ben de onu diyorum. Siz benimle niye işbirliği yaptınız Derya Hanım?
Ne demek istiyorsun sen?
İlk günden beri bir iyi davranmalar, basın mensuplarını örgütlemeler. Hamile olmadığımı öğrendiniz ama Murat'a dair hiçbir şey söylemediniz.
Yani?
Yani diyorum ki sizin bana cici kayınvalide rolü oynamanızın benimle bilgisi yoktu. Murat'la ilgiliydi. Belki şirketin başına kendi oğlunuzun geçmesini istiyorsunuz. Belki de Murat'a özel bir gıcığınız var. Bilmiyorum. Beni çok ilgilendirmiyor. Yani özetle şunu söylüyorum. Siz bana yardım edin cici kayınvalideciğim. Ben de size edeyim. Ben bir tek Murat istiyorum. Gerisi sizin olsun.